Adam tırıs tırıs kaçıyordu. Ya ben bu eve niye geldim, hata ettim falan diye. Babam da durmur derken adamın duracağı yok. Ya saniyelik bir karardı Tuğçe'cim. Ya baktım o an onu durdurabilecek tek kişi benim. Yani, yani gerçekten yapacak hiçbir şey yoktu yani. Yani hiç düşünme fırsatı bile bulamadım ya. O an kolum yani gerçekten bedenimden bağımsız bir şekilde hareket etti. İnan yani var ya bin ton oldu, bin ton. <laughs> Ya, yani ilk defa Yaman'ı anladım biliyor musun? Hani o böyle sinirlenince hiç düşünmeden çat diye çakar ya. Ha. Ha, aynen işte öyle. Ben de hiç düşünmedim. Çatay diye çaktım yumruğu. iki seksen.
Ya bari farklı cümlelerle anlat ya.
Üstelik rehber de T'ye de aynı geldi.
Ha? Ne dediniz?
Yeter, şiştim artık aynı cümleleri duymaktan.
Yok Tuğçe'cim bir şey demediler. Nerede kaldık?
Alo Tuğçe'cim, demir yumruğun biraz dinlenmesi lazım. Hadi öpüyorum seni. Bay bay.
Niye kapattın ya?
Ay vallahi senin çenen yumruğundan daha kuvvetli Mert'cim.
İyi de konuşunca acısını hissetmiyorum ama.
Ben de beynimi.
Hadi hadi şimdi numara yapma. Benden önce milleti arayıp haber veren sendin.
Evet, sen de itiraf et, bir göğsün kabarmalı değil yani.
Ne alakası var canım ya?
Hayır canım sen şimdi maça bir sevgili istiyorsun o ayrı bir şey yani.
<laughs> Ay Allah korusun, hayır. Ne, ne alaka ya?
Hayır onu bileyim de ben şimdi. Beni biliyorsun ben sevgiden barıştan yanayım.